I A T sensörüne direnç atılıyor. Bildiğimiz airbag'e konan direncin aynısı. Normalde bu sensör zaten bir referans voltajı geliyor beş volt olarak bu I A T sensörüne. Normalde dışarıdan gelen havanın sıcaklığını belli voltaj aralıklarına göre E Q Y'ye bildiriyor. Şimdi bunu mühendisler biliyor. Bilmemelerinin imkanı yok zaten. Bu sensöre direnç konuyor. Direnç de Sacit Bey bunu on sekiz derece, yirmi bir derece, yirmi üç derece çeşitli derecelerde direnç diyerek motorun verimine bakıyor. Şimdi burada tartışmalar başlıyor forumda. Şimdi niye tartışmalar başlıyor? Şimdi on sekiz derece <coughs> siz motoru dirençlediniz. Normalde kışın bizim zaten motorlar kronik olarak herhangi bir sorun çıkartmaz. Genel çıkan sorunlara bakın, daha çok yazları yağ soğutucum patladı, şurası patladı, burası patladı. Genel conta problemleri. Şimdi yirmi bir dereceye sabitlediniz ya da on sekiz dereceye sabitlediniz. Motor dışarının on sekiz derece olduğunu bilerek içine hava sokmaya başlıyor. Bunun kışın herhangi bir problem yok. Hatta Bursa gibi şehirlerde neredeyse hiç problem yaşamazsın. Kışın zaten bizim seyrettiğimiz dereceler bu civarlarda.
Evet.
Şimdi iş yaza geldiğinde iş bozuluyor. Şimdi yazın dışarısı kırk derece. Sıcak havada ne dedik? Oksijen az dedik. Sen arabaya ne dedin? Dışarı on sekiz derece.
Bir dinleyin, tek tek soracağım.
Motora on sekiz dereceymiş gibi dışarıdan havayı basıyorsun. Bu sefer bir yerden sonra senin benzin enjektörlerin yetişmemeye başlıyor. Pekoçipli arabanın çoğunda, çoğunda kaputu açın, benzin enjektörlerinin sesini duyarsınız. Normal pekoçipsiz kruzlarda bunu duymanız çok mümkün değil. Bunlar hep avans ayarının kısık olmasından kaynaklanıyor. Aynı L P G enjektörü gibi tık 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 o sesi duyarsınız.
Duyuluyor, evet.
Duyuyorum ben şu an.
Çoğu araçta.
Motor,
Çoğu araçta değil. Araçların hepsinde var.
Bak dinleyelim böyle.
ya araçların yüzde doksanında pekoçip var şu an.
Evet evet.